Mesele Ekonomi ile yeni hafta değerlendirmesine hoş geldiniz. Ben Doktor Tuğberk Çitilci. Herkese sağlıklı bir hafta dilerim. Yapacağım yorum ve analizler herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Dipnotunu belirtmek istiyorum. Türkiye tarafında gündem Doğu Akdeniz, Türkiye ile Yunanistan arasındaki sahadaki gerilim tırmanıyor. NATO devreye girdi. Fakat NATO'nun Türkiye ve Yunanistan'ı masada buluşturma çabaları Yunanistan'ın kışkırtıcı politikalarından dolayı çok başarılı olamadı. Dolayısıyla sahadaki gerilim devam ediyor. Bu noktadan sonra Türkiye'nin ilan edeceği Navtex'ler ve bu Navtex'lerin Yunanistan tarafından ne kadar taciz edileceği ve bir sonraki aşamada Fransa'nın bölgeye gönderdiği uçak gemisinin olası bir durumda Türkiye'nin ilan ettiği Navtex'leri taciz etmesi veyahut da bu Navtex alanlarına girmesi durumunda Türkiye'nin AB'ye karşı vereceği tepki nasıl olacak? Aslında Türkiye'nin bu haklı mavi vatan savunmasında önemli olan bir unsur da Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanlığı seçimleri. 11 Ekim'de yapılması planlanan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde eğer Türkiye'nin istemediği bir şekilde Akıncı'nın Cumhurbaşkanı seçilmesi ve Akıncı Cumhurbaşkanı olduktan sonra Türkiye'nin tarih boyuncaki çıkarlarına aykırı şekilde hareket edecek olması Türkiye'nin Mavi Vatan'daki stratejisini Kıbrıs'ın tırnak içinde kaybedilmesi şeklinde negatif anlamda etkileyebilir ve ilerleyen zamanda Türkiye'nin yumuşak veyahut da sert bir şekilde Kıbrıs'a bir şekilde müdahale etmesi beklenebilir. Borsa İstanbul tarafında endeksin genelinde 200 günlük basit hareketli ortalama 1087 seviyesinde hareket devam ediyor. Endeks aslında çok yatay ama endeks 100 dışındaki hisse senetlerinde %10 üzerindeki ciddi anlamda spekülatif getiri gerçekleşmeleri ve arayışları devam ediyor. Yatırımcının burada ilgisi endeks 30 veyahut da bankacılık sektörüne olan hisse senetlerinden olmadığından dolayı endeks yerinde saymaya devam ediyor. Endeksi götürecek unsur kurumsal yatırımcıların Erdemir, Tüpraş, Akbank, Garanti gibi önemli lokomotif hisse senetlerine dahil olması gerekiyor. Fakat kurumsal yatırımcıların Türkiye tarafındaki ilgileri oldukça düşük olduğundan ve yeniden piyasaya dahil olmak istemediklerinden dolayı bu senaryo şimdilik çok zayıf olarak devam ediyor. Yabancı bir noktada Türk lirasının aşırı değer kaybetmesi durumunda dövizini yurt içine sokup klasik olarak tahvil ve Borsa İstanbul'a yönlendirdikten sonra uygun getiriyi sağladıktan sonra tekrar çıkma şeklinde bir aksiyon alabilir. Burada önemli olan bu kurumsal yatırımcıları uzun süre kalıcı olarak tekrar bankacılık hisse senetlerinde veyahut da büyük hisse senetlerinde tutulacağına ilişkin bir yol haritasının olması gerekiyor. Bu da ileriye dönük olarak belki ekonomik beklentilerdeki iyileşmenin ön plana çıkmasıyla olabilir. Türk lirasına bakıyoruz. Rekabetçi kur anlamında değersizleşmeye devam ediyor. Bu değersizleşme hareketi geride bıraktığımız haftada CDS'in 600 seviyesinden kısa bir süre içinde 500'ün altına inmesi, tekrar 500'ün üzerinde dengelenmesine rağmen Türk lirasındaki değer kaybı sürüyor. Dolar endekslerine bakıyoruz. Bloomberg dolar endeksi, klasik dolar endeksleri, dolar göreceli olarak zayıf. Dolar tarafındaki bu pozitif durumdan da etkilenemiyor. Dolayısıyla bu iki klişedeki hikaye aynı şekilde devam ediyor. Bu noktada bu kadar alınan önlemlere rağmen ya kurumsal yatırımcıların Türk lirasına erişimlerinin kısıtlanması, swap mekanizmalarındaki durumlar, sayılabilecek birçok önleyici unsura rağmen Türk lirası değer kaybetmeye devam ediyor. İşte burada soru işareti olarak not edilmesi gereken kısım bu. Bu değer kaybı nasıl engellenecek veyahut da belli bir noktada stabilize edecek? Merkez Bankası'nın döviz satım veyahut da dövizle müdahalelerinin çok da etkin olmadığı görülüyor. Çünkü pandemi dönemi öncesindeki kur seviyesine baktığımız zaman da ve şu anki kur seviyesini kıyasladığımızda iş gerçekten tehlikeli bir boyuta geçiyor. Kur neden önemli? Kur enflasyon algısı, enflasyon gerçekleşme için önemli olurken hane halkı yani vatandaşın da refahını negatif yönde etkiliyor. Refah kaybı. Bu teknik anlamdaki açıklaması, halk anlamındaki açıklama daha net olması için döviz kurundaki bu hareketten dolayı net olarak alım gücünde fakirleşiyoruz. Ve üretim modelinin ithalata dayalı olması, kar marjları eklendiği zaman da örnek olarak 100 dolarlık bir ürünü yurt dışından getirdiğiniz zaman da %20 kar marjınızı ve döviz kurunun da anlık olarak fiyatlamayacağınızı dikkate alındığında 9 veyahut da 10 seviyelerden fiyatlayıp ürünü veyahut da mal ve hizmetin etiketlenmesi yapılıyor. Buna ilave olarak da pandemi döneminin bütün dünya ile beraber Türkiye'deki de ekonomik dengeleri negatif yönde değiştirmesi, özellikle küçük orta büyüklükteki işletmelerin, küçük esnafın kredi borçları konusundaki zorlukları devam ediyor. Ve bazı bölgelerde hane halkı veyahut da vatandaş öyle bir noktaya geldi ki virüs devam eder, virüs devam etsin ki benim kredim ötelensin. Örnek olarak bir kredi borcu var fakat bu kredi borcunun mevcut durumda pandemi bittikten sonra eski dönemdeki gibi mal ve hizmetlerindeki fiyat karlılığına ulaşamayacağından dolayı bir sonraki aşamada bu borçların nasıl ödeneceğini düşündüğünden dolayı pandeminin maalesef acı ve üzücü bir şekilde devam etmesini istiyorlar.
Haftanın öne çıkan gelişmesi olarak Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararını takip edeceğiz. 3 faiz oranında da herhangi bir değişiklik beklenmiyor. Avrupa Merkez Bankası bu toplantıda büyüme ve enflasyona ilişkin yeni beklentilerini açıklayacak. Belki bu yeni enflasyon ve büyüme beklentilerinde yukarı yönlü bir revizyon olursa bu güçlü euro, zayıf dolar temasını destekleyebilir. Her ne kadar Avrupa Merkez Bankası tarafında euro dolar seviyesinin bizim için önemi yok, para politikasında etkin değil dese bile bu açıklamaların gelmesi demek ki euro dolar paritesinde 1.19-1.20 seviyelerinin Avrupa Merkez Bankası'nı rahatsız ettiğini sinyalini alıyoruz. Peki fiyatlama anlamında euro dolar paritesinde 5 yıllık dönemde dip ve tepeden Fibonacci çektiğimiz zaman da %23.6 düzeltme seviyesi 1.2032 seviyesinde. Yani bu nokta atışı olmaz, 1.20 seviyedir. İşte 1.20 bundan teknik anlamda çok kritik. 5 yıllık bir döngü kırılacak mı, kırılamayacak mı? Zaten Euro'nun hareketinde dolar ne kadar zayıf olsa, Trump bu durumu lehine çevirecek açıklamalar yapsa bile 1.20'ye kısa süreli birdeydi ve onun üzerine kalıcılık sağlanamadı. Euro dolar paritesi için kritik 1.2032. Bunun üzerine çıkarsa biz gerçek anlamda güçlü euro diyebiliriz. Altın tarafına bakıyoruz. 1900-2000 dolar bandındaydı. 2000 dolar bandından negatif momentumla beraber 1900 seviyelerine kadar geliyor. Bu psikolojik seviyede dengelenmesini sürdürüyor. Şimdi bu noktada haftalardan beri vurguladığımız aşı. Rusların, Çinlerin Kanada ile ortak geliştirmeye başladıkları, diğer ülkelerin çalıştığı bu aşıdaki ilerlemeler faz 3 seviyesine geçti ve antikor oluşturduğuna dair de pozitif haber akışı geliyor. Bu aşı inşallah başarılı olur ve bu aşı başarılı olduğu zaman da ons altında biz sert aşağı yönlü hareketleri görüyor olacağız. 1900'ün üzerinde kaldığı sürece evet bir yukarı yönlü tepki verme isteği gelebilir ama 1900'ün aşağısında 1825 ve 1850 seviyelerine kadar geri çekilme olabilir. Tabii bunun şartı da aşıdaki pozitif haber akışının devam etmesi şeklinde. ABD borsa endekslerine bakıyoruz. S&P, Nasdaq, Russell rekor seviyelerini tazelemeye devam ediyor. Teknoloji önderliğinde Apple, Facebook, Tesla, Alphabet gibi hisse senetlerinde muazzam ralliler yaşandı ve geride bıraktığımız haftada da bunun bir teknik düzeltmesi oldu. Bu teknik düzeltmede teknoloji hisse senetlerindeki satışta ana hikayede bir bozulma yok. Ana hikaye neydi? Pandemi dönemiyle beraber toplantıların, eğitimlerin, yeni iş modellerinin sanal ortamda veyahut da online ortamda yapılması teması. İnsanlar daha fazla yazılım, bilgisayar ve buna bağlı olarak da teknolojik ürün talep edeceğinden dolayı Bu teknoloji hisse senetlerinde yukarı yönlü hareket gerçekleşti. S&P 500 endeksi 3600 seviyesine kadar yükseldi. 3600 seviyesinden sonra teknoloji odaklı hisse senetlerine gelen satışlarla beraber geri çekilmeye devam etti. Fakat bu geri çekilme 3300 bölgesi, 3000, 3300, 3350 bölgesinde kaldığı sürece tekrar yukarı yönlü potansiyelde düşük faiz ortamı, hane halkının hisse senedine olan merakı ve buna bağlı refah artışını sağlama isteği güdüsü olduğundan dolayı S&P'de 4000 potansiyeline ulaşma ihtimali oldukça güçlü olarak yer alıyor. Bunu ne bozabilir? Pandemi döneminde tekrar virüsün ikinci dalga ekonomik kapanma, fakat hükümetler tarafında yapılan açıklamalarda tekrar o Mart döneminde yaşanan gibi sert eve kapanmaların beklenmemesi yönünde açıklamalar geliyor. Dolayısıyla ekonomi de kapanmayacağından dolayı, Fed'in düşük faiz ortamı devam edeceğinden dolayı bütün bu faktörler hisse senetlerini pozitif yönde destekliyor. Tabii ABD borsa endeksleri bu kadar yukarı pozitif ralliler yaparken Borsa İstanbul maalesef bu durumdan pozitif olarak etkilenemiyor. S&P'yi her zaman benchmark alırdık. Eğer bu S&P'nin yukarı yönlü momentumu benchmark alınmış olsaydı bizim de Borsa İstanbul tarafında 1150-1180 bölgesinde dengelenme ve hatta daha üzerine çıkıp yeni yüksek seviyelere doğru bir momentum oluşmasını beklerdik. Fakat bu Türkiye'nin iç ve dış dinamiklerinden kaynaklanan bazı yatırım katalistlerinden dolayı etkin olarak devreye girmiyor. Amerika tarafında başkanlık seçimlerinde Biden Trump'ın önünde olmaya devam ediyor. 10 puan fark ön planda Biden lehine. Tabii burada televizyon tartışmalarını takip edeceğiz. 29 Eylül ve 15 Ekim'deki Florida televizyon tartışmaları oldukça kritik. Fakat yeni haftada 11 Eylül Amerika terör saldırılarından dolayı Pensilvanya'da iki başkan adayı Trump ve Biden bir araya gelecek. Oldukça ilginç bir araya gelme olabilir. Burada yapacakları atışmalar, açıklamalar önemli olacak. Oradan da aslında başkan adayları arasındaki nabzın ne yönde olduğu takip edilebilir. Koronavirüs vakasında dünyada vaka sayısı artmaya devam ediyor. Rusların aşısına ilişkin pozitif beklenti, umut sürerken bu aşının ne zaman devreye gireceği, aşı devreye girse bile ne kadar yüksek montanda üretilip dünyanın her tarafına nasıl yayılabileceği, bu yayılma olduktan sonra her ülkenin ekonomik gücü anlamında aşıya yeterli miktarda ulaşıp ulaşamayacağına ilişkin soru işaretleri devam ediyor. İnşallah bu aşı kısa sürede bulunur ve bu koronavirüs durumundan bir an önce kurtulup o normal hayatlarımıza yeni normal olmadan dönmemizi temenni ederiz. Gelecek hafta Mesele Ekonomi ile hafta değerlendirmesinde görüşmek üzere.